Herkese merhaba. Bugün tavuklarımıza lahana yaprağı kopartıp yedireceğiz. Sizlerle beraber şimdi lahanaları fazlalık olan yapraklarını kopartacağım. Ondan sonra tavuklarımıza vereceğiz. Hep beraber lahana yaprağını ne kadar çok sevdiklerini göreceğiz şimdi sizlerle beraber. Evet, şuraya bakın arkadaşlar. Şuradan başlayalım mesela sizlerle beraber. Şöyle kopart. Hem dışarıdakilere hem de içeridekilere de kopartacağım. Isırgan da var. <laughs> Elim gitti şu an. Şöyle şuradan fazlalık olanlar. Şöyle şuraya gidelim. Arkadaşlar nasıl bayıla bayıla yediklerini göreceksiniz. Hem dışarı hem içeri biraz fazla kopartmam gerekiyor. Evet, şuralardan da kopartalım. Evet. Bilmiyorum yeter mi ki? Yetmez ama şu an için şöyle bir aldım. Evet, bakın. Şöyle göstereyim. Beni bekliyorlar. Şimdi dışarıdakilere buradan atacağım. Bunlar karışık sürü biliyorsunuz. Yani yumurta tavukları, Hint kırmaları. Her tür var. Kel boyunlar. Şöyle şurada bir bakıp şimdi sizlerle beraber onlara atacağım. Şöyle durun. Evet. Gördüğünüz gibi. Biraz daha atayım. Hatta şunları hepsini bunlara atalım da içeridekileri de ayrı bir kopartacağım. Şöyle bakın. Arkadaşlar kel boyunlu tavuğumuz yumurtlamaya başladı. Maşallah. Bir iki yumurtası oldu. Şöyle bir göstereyim. Bakın nasıl yiyorlar. Bayıla bayıla. Gördüğünüz gibi. Maşallah. Evet, şimdi biraz daha içeridekilere kopartacağım. İçeridekiler de hep beraber, yani Hintler kaldı. İçeride maviciler ve de ispençler. Onları da dışarı salmıyoruz. Bakın. Kapabilen kapıyor, bir köşede yiyor. Geri kalanlar burada.
Bu karışık sürü dediğim gibi arkadaşlar. Bakın Hint kırmaları beyaz. Şu oradan giden kırmızı beyazlı. Şuradaki kahverengi. Şu gördüğünüz gibi. Oradaki beyazlı arkadaşlar. Geri kalanlar zaten bakın kel boyunlu tavuğumuz. Şuradaki sarı. Bunlar yumurta tavuğu Lohman cinsinden. Bakın şurada da var. Siyahlar astrolop. Bakın. Zaten astrolop horozumuz da burada gördüğünüz gibi. Kel boyunlu horozlarımızdan biri. Bu da ikincisi biliyorsunuz. Oradaki de üçüncüsü. Üçüncüsü tabii şu an kel boyunların en büyüğü olduğu için <laughs> astrolop horozumuz ona şey yapıyor, tehdit ediyor. Yani yaklaştırmasına izin vermiyor. Tavuklara pek yaklaşamıyor. Tosun Paşa da bakın Tosuncuğumuz nerede? O da sanırım çekiniyor. Yaklaşamıyor pek. Bakın maşallah silip süpürdüler. Şimdi sizlerle biraz daha kopartacağım. Videoyu durdurup ondan sonra kümesin içindekileri alacağız arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi şimdi kamerayı durduracağım arkadaşlar. Ondan sonra da kümestekileri alacağız. Sonra kümestekilere lahanaları, lahana yapraklarını verirken sizlerle beraber orada videoyu yeniden başlatacağım. Bunlara bugünlük bu kadar lahana yaprağı yeter. Evet arkadaşlar, sıra mavicilerimize lahana yaprağı vermeye geldi. Şöyle bir sanırım yeter. Şöyle bir bakın. Maşallah onlar da çok seviyor gördüğünüz gibi. Yumurtaları topladım. 5 adet yumurta topladım. Şurada bakın bir tane var. Şöyle bir yaklaşayım. Bir tane daha yumurtlamış. Birazdan onu da alırım. Gördüğünüz gibi maşallah çok çabuk bitirdiler. Evet, mavicilerimizin lahanalarını verdik. Şimdi şurada birkaç tane tavuğumuz kalmış. Diğeri de yumurtluyor.
Şöyle bir şuna maalesef şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Çok şiddetli yağmur yağdı. Her yer maalesef, bütün mandalinalarımız maalesef bakın çok üzücü ama o şiddetli yağmurdan dolayı bütün mandalina yerlerde gerçekten yapabileceğimiz bir şey yok. Şimdi ilk buradaki Hintlerimize verelim. Alın. Şuradaki de gurk. Bakın. Kalkmıyor ki. Vuruyor da. Yani Hintlerde pek sanırım yeşillik yeme alışkanlığı yok. Buradan iki tane yumurta aldım. Bu arada size şunu göstereyim. Bu ve şu. Yani ikisi yumurtluyor arkadaşlar. Ve halamdan aldığım Hint tavuğu biliyorsunuz. O şu an yumurtlamıyor. Yukarıdaki de kardeşleri de, bunların kardeşleri de gurk zaten. İki yumurta aldım. Şimdi şuraya geçelim. Ah. Durun. Evet, alın sizler de. Bunlarda da arkadaşlar bu anaçlardan ve şu tavuğumuz yumurtluyor. Beyaz hala yumurtlamıyor. Şu ortaki de tüy dökmüştü. Yeni yeni. Evet, ispenç horozumuz öttü. Bir tane de ispençlere vereceğiz. Evet, inip yiyebilirsiniz. Kızlar. Yukarıda kaldılar böylece. Dışarı çıkmak yok. Hayır, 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 hayır. Evet, bir tane ispençlere vereceğiz. Şöyle. Şöyle bir göstereyim sizlere. Siyah olan kırma biliyorsunuz. Horoz kırma ispenç horozunu dışarı attım arkadaşlar. Maalesef Cingöz'le kavga etti. O da kırma olduğu için yaraladı maalesef. Tabii ki daha güçlü, küçük olduğuna bakmayın diğerinin. Çünkü kırmalık var, Hint kırması bir horozdan çıkmış. Annesi de buydu zaten biliyorsunuz, bu ispenç tavuğumuz. Evet, eşeğlik yaptım. Aa, bu arada biri yumurtlamış. Şöyle bir göstereyim sizlere. Maşallah. Büyük ihtimalle beyaz olan arkadaşlar. Çünkü sabahleyin gıdakladığını duydum ama bir şeyden mi ürkmüş diye düşündüm. Evet, alayım bunu da.
Kalsın. Diğer yumurtaların yanına koyarım. Evet maşallah darısı diğer tavuklarımıza yeni yumurtlayacak olan. Şöyle bir de yağmurdan dolayı dışarı saldığımız tavuklar. Evet bakın dışarıda şu an bu çılgın. Çünkü kavga ediyor. Dışarı attık. Şöyle bir şuradaki beyaz Hintlerimize de atalım. Şu sonuncuyu da. Şöyle alın. Bakın Hintler de gerçekten bir tuhaflar. Arkadaşlar sevmiyorlar. Onu anladım. Bilmiyorum niye. Şöyle bir beyaz. Bakın. Pek bir yeşillik yeme alışkanlıkları yok. Neden bilmiyorum bakın. Ama olsun. Yine de canları isterse yerler. Şöyle kümesi de kapadık. Böyle gidelim. Yumurtladı mı? Yumurtladıysa onda yumurtasını alayım. Şu siyah olan. Ha yok, daha yumurtlamamış arkadaşlar. Birazdan yumurtlarsa alırım. Çünkü çamur ediyorlar arkadaşlar yumurtaları maalesef. Şurada gıdaklayan var. Heh. Tosuncuğun kız kardeşi. Şurada göstereyim bakın. Yumurtaları. Evet bakın maalesef. Şurada ispenç yumurtasını da buraya bırakalım. Şöyle bir göstereyim sizlere. Kovayı alayım. Şöyle. Hep çamurdan dolayı arkadaşlar. Bakın hemen dışarı salıyoruz ya. Erken kurtardıklarım çok iyi bakın, tertemiz. Ama diğerleri maalesef birazdan onları eve alınca güzelce bir temizleyeceğim. Şöyle bakın. Yeşillerde zaten içeride olduğu için mavilerimiz hep onları saat 3 ile 5 arası salıyorum. Tertemiz yumurtalar gördüğünüz gibi. Diğerleri çamurdan dolayı. Bugünkü hasılatımız. Şuraya bakalım. Bu gurktu arkadaşlar. Evet bakın. Aa, bu da teyzemin bana verdiği tavuk. Hatırlıyor musunuz? <laughs> Teyzemin bana verdiği tavuk yumurtladı da gurk düştü. Evet. Tosuncuğun kız kardeşi gıdaklıyor. Yumurtladı mı acaba? Şimdi burada da gurk var bakın. Altında yumurta var mı? Yok. Şu tosuncuğun kız kardeşini de tutabilirsem sizler için. Dur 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 dur. Dur şöyle bir seveyim sizler için bakın. Bakın. Maşallah Sena. Seni ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? Aynı tosuncuk gibi.
Evet. Yumurtlayacak büyük ihtimalle. O yüzden şu gurku dışarı atsam da. Evet, en iyisi arkadaşlar bu. Çıkar. Şuradan alayım şunu. Evet. Tosuncuğun kız kardeşi de oraya yumurtlasın. Dur dur dur, çıkma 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 çıkma. Evet. Rahatsız etmesinler. Evet. Arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.